Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Steal a Brainrot videosuyla sizlerle birlikteyim. Ve arkadaşlar bugün hesabımı falan tanıtacağım. Bir de bir önceki çekilişte küçük bir sorun oluştu. O yüzden onu telafi etmek için bir çekiliş yapacağız. Hesabımı en baştan tanıtalım. Normal Simpanzini Spider'inle Los Vahuitas Saturnitas altın, Lava Tigrolini Fruttini, bir de Havai Fisek var. Lavarka Saturno Saturnita, Karker Karkur Kurkur Elmas, Las Vahuitas Saturnitas Lava, Rainbow Tralaleiro Tralala Havai Fisekli, Lavarka Saturno Saturnita normal, Semi Spider, ay, Sp Spider'in Spazini, Niyan Kitli Seker, Lavarka Saturno Saturnita Havai Fisekli Lava, üst katta Orcalero Orcala Lava, Espresso Signora Baloncuk, Trenizo Turbo üç bin Lava, Lavarka Saturno Saturnita, Las Vahuitas Saturnitas, Turcano Bananano, Los Mateos, Extra Mateo efektli, Orcalero Orcala. Üst katta bir şey var mı? Üst katta Karker Karkur Kurkur ve Orcalero Orcala Lava var. Ve arkadaşlar ben yeni özel server açtım. Bir önceki event, bir önceki çekilişteki petleri ben gittim yanlışlıkla sattım. Bu yüzden bunun telafisi olarak bu özel server'a bir kişiyi alacağım. Yani öz, özür niyetine. Normalde peti verecek, pet verecekti. Bir tane birinize Tralalero, birinize Cirafa. Ama özel server hem daha iyi olacak. Tek kötü ya da sadece bir kişi kazanabilecek. Eski çekilişe katılanları otomatik olarak katılmış sayacağım. Başka kim katılmak istiyorsa yani yoruma Roblox kullanıcı adını ve ben yazsın. Ve arkadaşlar şuna da dikkat edelim. Arkadaşlar burada kimin abone olup kimin olmadığı gözüküyor. Sadece abonelere özel. Hepiniz isminizi görün hatta burada. En aşağıya kadar kaydırayım. Şöyle. Herkes var. Kerim Mert mesela kanala en son abone olan kişi. Böyle abone olmadıysanız çekilişe katılamazsınız arkadaşlar.
Geri server'a geldik. Şimdi bu başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu serverda şey olacak. Yarın bugünkü event şey olarak yayınlayacağım. İki özel serverda eventte neler geldi. Çünkü benim kuzenimin de özel serverı var şu an. Yani hangi petleri falan geldiydi göstereceğim. Aslında şuraya full secret koyup La Grande kombinasyonu mu denesem diyeceğim de yok. Şöyle kötü Brainrot kartları varsa onları göndereyim ya ben. Espresso Signora mesela çöp. Sonra makineye atalım. Şöyle gidelim. Kürek çıkar belki. Kürek petini seviyorum. Ve bende olmadığı için pet çıkarsa güzel olur. Sonra Tucano Bananano'yu da koyalım. Burada arkadaşlar indeksim, benim indeksimde olmayan sizlerden pet varsa indeks için verirseniz mutlu olurum. İndeksimi size göstereyim ben. Şöyle. Yani şurada pet eksik. Coco Penguini Cocosinni. Sonra su zürafa eksik. Heykel eksik. Ee, şurada Los Tralalitos eksik. Asalara indikçe şey eksik. Las Tralalitas. Sonra Zop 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 Sahur. Sonra su Wi-Fi'si bitmiş su şey eventinden Taco Cisco Semi'nin verdiği pet. Totosport. Cikletina Bisikletina. Tonturini. Esok Sekolah. La Grande kombinasyon falan. Burası full eksik. Bu petlerden biri sizde varsa indeks için bana verirseniz mutlu olurum. Altın indeks baya baya eksik. Yani burada Pipi Corn var. Sonra avokado var. Capybarello avokado. Titi Titi Sahur. Altın bunlar. Flamengo. Kokosini Mama. Suseyler. Şu makinedeki petleri falan çoğunun altını yok bende. Spiniro Golubiro falan. Görüyorsunuz siz. Bu petler sizde varsa indeks için bana verirseniz mutlu olurum. Las Tralalitas'ımı da çaldırdım ben normal serverda ya.
Elmas'ta baya baya eksik var yine. Görüyorsunuz. Zaten Elmas Secret iki tane var. Brain Rot God yok denilebilecek kadar az. Trenzo Turbo, Undindindin, Trarerero, sonra Girafa, Coco Fento. Bunların hiçbiri yok. Mythic'te de çok çok az. Şeyde şu Common'larda Pipicorn var yine. Capibarello. Rainbow'da çok çok daha az petim var. Göstereyim yine size. Şöyle. Böyle yani indeksim. Eğer bende olmayan, benim indeksimde olmayan petler sizde varsa yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Ve bana burada yardımcı olup altın base yaparsak size hediye olarak çekiliş yapabilirim. Neyin çekilişini yaparız? En iyi petim çekilişini yaparım. Altın base yaparsanız. Biri geldi. Kim geldi ona da bir bakak. Hangi arkadaş? Uç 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 uç. Editan. Okey. Ne yapıyor? An Oy oy oy. Bizim takipçilerden geldi. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.